Bu bölümde İncili Çavuş'un elli değnek, zahmetsiz maaş, yüzüne karşı sövdürmüş, biraz da başka yerde adalet göstersin adlı fıkraları yer almaktadır. İyi seyirler, iyi dinlemeler. elli değnek. Bir gün zamanın padişahı musahibi bulunan İncili Çavuş'a hitaben, İncili, sen artık ihtiyarladın. Görevini yaparken eskisi kadar iyi değilsin. Özellikle sana hakkın emri vaki olursa burada yerini tutacak başka biri yoktur. Onun için sana bir süre izin veriyorum. Memleketin her tarafında dolan, senin yerini tutacak bir adam bul getir der. Çavuş da bu emir üzerine seyahate çıkar. Anadolu'da birçok şehir ve kasabada dolaştıktan sonra Adana'da bir köye varır. Köy imamının evine misafir olur. İncili Çavuş, imamın gayet gülünç sözler söyleyen hazır cevap, tam padişahın istediği gibi bir adam olduğunu gördüğü için onun yanında götürmeye karar verir. Fakat bir daha imtihan etmek düşüncesiyle der ki, İmam efendi, benim tabiatım gayet gariptir. Yattığım yatak ve yorgan hiçbir top sesi işitmemiş, barut kokusu duymamış olsun isterim. Sende böyle bir yatak ve yorgan var mıdır? İmam derhal cevap verir. Sayenizde vardır efendim. Siz hiç merak buyurmayınız. Biraz sonra yatma zamanı gelince imam bir yatak getirip serer. Sonra da uzun bir kamış getirerek yatağın yanına koyar. Bu kamışın ne olacağını anlamayan İncili sorar. Hoca, bu kamış ne olacak? Hoca, efendim, sizin gibi tabiat ehlinden bir misafir gelip de böyle bir yatak isterse bu yatağı sererim. O zaman bu kamışı da yanına koyarım. Misafir yattığı zaman kamışın bir ucunu topun ağzına koyar ve diğer ucunu yorgandan dışarı bırakır. Uyku halinde atacağı topun sesi de barutun kokusu da o kamıştan geçerek dışarı çıkar. Yatak ve yorgana dokunmaz cevabını verir. İmam böylece istenildiğinde daha iyi bir zekaya sahip olduğunu gösterir. Ertesi gün İncili Çavuş imamı karşısına alıp kendisinin kim olduğunu, padişah tarafından bir nedim aramak için memur edildiğini, onu yanında İstanbul'a götüreceğini söyler ve imamdan olumlu cevap aldıktan sonra seninle bir sözleşme yapacağım. İstanbul'a ulaşıp da padişahın huzuruna çıktığın zaman tabii padişah sana ihsan verecektir. Her ne alır isen yarısı sana yarısı bana olacaktır. Bu şartı kabul eder misin der ve imam da kabul eder. İncili Çavuş imam ile beraber İstanbul'a varıp saraya gelince doğruca huzura çıkıp kendi gibi birini bulup getirdiğini arz eder.
İmamı huzura getirir. Padişah imamla görüşerek onun gerçekten değerli ve nedip olmaya layık biri olduğunu görür. Memnun bir şekilde imama benden ne istersin? İste bakayım deyince imam efendimizin sağlığını isterim cevabını verir. Fakat padişah hayır başka bir şey iste der. İmam da efendim ferman buyurunuz da bana elli değnek vursunlar bunu isterim der. Bu garip isteğe şaşıran padişah hoca bu nasıl şey? İsteyecek başka bir şey bulamadın mı? Para iste, ihsan iste derse de hoca isteğinde ısrar eder. Ben elli değnek isterim. Başka bir şey istemem. Madem ki isteğimi vereceksiniz, ferman buyurunuz da bana elli değnek vursunlar der. Padişah bunda başka bir iş olduğunu anlayarak imama elli değnek vurulmasını emreder ve başlarlar imama elli değneği vurmaya. Değnek yirmi beş olunca imam yattığı yerden kalkıp elini kaldırarak dur diye bağırır. Bunu seyretmekte olan padişah sebebini sorunca imam efendim ortağım var yarısını da ona vurmak gerekir cevabını verir. Padişah şaşırarak sorar. Ortağın kimdir? Efendim İncili Çavuş kulunuz. Bizim köydeyken İstanbul'a vardığımızda padişah bana ne verirse yarı yarıya paylaşmak üzere sözleştik. Şimdi elli değneğin yarısı benim, yarısı da onundur. Orada hazır bulunan ve bu sözleşmeyi unutmuş olduğu için imamın değnek isteğinde bulunmasını hayretle seyreden İncili Çavuş derhal savuşmak isterse de padişahın işaretiyle kaçmasına meydan verilmez. yirmi beş değneği de yer. Zahmetsiz maaş. Bir gün padişah sarayın penceresinden Sarayburnu açıklarında bir kayıkçının akıntıya karşı çok zor durumda kaldığını seyrederken İncili Çavuş odaya girer. Padişah İncili'yi pencerenin önüne çağırır. Padişah kayıkçıyı göstererek bak İncili, bir çare ne kadar zahmet çekiyor. Bu bir lokma ekmek için değil mi? Deyince İncili Çavuş, Efendimiz herkes geçinmek için zahmet çeker. Dünyada bedava geçinen üç kişi vardır. Deyince padişah şaşırarak şöyle der. Onlar kimdir? Biri silahtar ağanın imamı, diğeri kızlar ağasının berberi, üçüncüsü de kulunuz. Ne demek istiyorsun anlamadım. Efendim, silahtar aga namaz kılmaz, imama maaş verir. Kızlar ağasının sakalı ve bıyığı olmadığı gibi başı da keldir. Berbere boş yere maaş verir. Kulunuz da efendimizi güldürür ve sinirinizi gideririm. Padişahın hizmetinde olanlardan birer maaş alırım. İncil'in bu sözleri padişahı güldürür. Padişahın sinirini giderir. Meğerse o gün padişah bir iş için fena halde hiddetlenmiştir. Bu hiddetin önünü alması için de saray erkanı İncili Çavuş'a birçok ikram vaat etmiştir.
Yüzüne karşı sövdürmüş. Padişah bir gün çok sinirli bir halde haremden çıkar. Bunu gören saray çalışanları hazan yaprağı gibi titremeye başlarlar. Padişahın gazabına uğramaktan korktukları için kimse gözüne görünmeye cesaret edemez. O sırada İncili Çavuş evinden saraya gelir. Bu halden haberi olunca siz merak etmeyiniz, ben şimdi çaresini bulur öfkesini sakinleştiririm diyerek padişahın odasını bulunduğu yere çıkar ve orada yüksek sesle kendi kendine Allah cezasını versin. Herif arkamdan sövdüğüne razı olmayarak yüzüne karşı sövdürmüş de yine bulamamış. Bu kadar budalalık olur mu diye söylenmeye başlar. Odadan İncil'in bu sözlerini duyan padişah ne olduğunu merak eder. Onu içeri çağırıp sorar. Öyle kendi kendine ne söylenip duruyorsun? Yoksa aklına mı hafiflik geldi? Hayır efendim, bir şey yok. Sizin burada olduğunuzu bilmiyordum da. Budalalık filan diyordun, ne olmuş? Çabuk söyle. Efendim, bizim emektar Lala kulunuzun bir münasebetsizliği ne yapmış? Geçen gün ihsan buyurduğunuz yalıda oturduğum malumdur. Bugün sabahleyin daha ben deniz uykudayken bir kayıkçı yüksek sesle şarkı söyleyerek geçiyormuş. Bizim Lala da rıhtım üzerinde ateş yakıyormuş. Kayıkçının bağırdığına sinirlenerek demiş ki, terbiyesiz herif, ne bağırıyorsun? Ne olmuş? Türkü söylemek yasak mı? Yasak değil ama bizim efendi henüz uykuda. Sesini duyar da rahatsız olur. Senin efendinin rahatsız olacağı benim umurumda mı? Diyerek kaba sözlerle bir daha sövmüş. Bizim Lala kayıkçının bu sözünü bir türlü hazmedememiş. Vay, sen bizim efendiye sövdün ha, ben sana şimdi gösteririm diyerek mangalı bırakıp iskeleye koşmuş. Gözleri ihtiyarlık sebebiyle pek de sağlam görmediği için orada bulunanlar arasında kayıkçıyı tanıyıp tutamamış. Bu nedenle de sesinden anlamayı düşünmüş ve orada bulunan yirmi kadar kayıkçıya birer birer sen bizim efendinin söv diyerek hep yüzüne karşı sövdürmüş de yine o terbiyesiz kayıkçı bulup cezalandıramamış. Sonra da gelmiş bana bunu anlattı. İşte efendim sabahtan beri bir türlü öfkemi yenemiyorum. Onun için kendi kendime söyleniyorum deyince Padişah Hazretleri demek ki yirmi kişi sana sövdürmüş diyerek kahkahayla gülmeye başlar ve siniri geçtiğinden dolayı herkes rahat bir nefes alır. Biraz da başka yerde adalet göstersin. İncili bir gün Bursa'nın Söğüt kasabasına gider. Halk kadıdan çok şikayet etmektedir. Böyle insafsız, böyle rüşvet yiyen bir adam daha olamaz. Hak, adalet yalnız kesesini doldurmak için birer vesiledir. Şimdiye kadar ne yaptıksa şu herifi buradan attıramadık deyip dururlar. İncili, peki bir defa da valiye şikayet etseniz tavsiyesinde bulunur.
Halkın ileri gelenleri İncili de beraber olmak üzere valiye şikayete karar verirler. Vali kadının rüşvet ortağıdır. Kadı da bu işten haberdar olduğu için durumu önceden valiye bildirmiştir. Vali heyeti iltifatla karşılar. Daha kimse bir şey söylemeden kasaba nasıl, halk nasıl? İnşallah her şey iyidir. Bizim orada bir muhterem biraderimiz Kadı Efendi vardır. Çok değerli alim, adil bir zattır. Onun kasabanızda bulunuşu büyük bir nimettir der. Bu sözler üzerine hey- heyetten bir tek kimsenin ağız açıp da kadıdan şikayet etmesine imkan kalmamıştır. Fakat İncili zekasını kullanır. Evet efendimiz, çok haklısınız. Kadı efendi çok alim, çok dürüst ve çok adil. Fevkalade faziletli bir kişidir. Başka yerlerin kadıları gibi rüşvet de yemez, on senedir kasabamızda oturarak adaleti her tarafa yaydı. Zannederiz vilayetin başka kasabalarının da böyle bir kadıya ihtiyacı vardır. Kadı efendiyi bizim kasabaya göndererek yaptığınız büyük lütfu onu diğer kasabalara da göndererek yaparsanız bütün vilayet halkını sırayla memnun ve bahtiyar etmiş olursunuz. Vali bu kadar akıllıca, zekice yapılan şikayet üzerine kadıyı başka bir yere gönderir. İncili Çavuş'un diğer fıkralarında görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca videolarımızı sonuna kadar izlemeyi de unutmayın. Mutlu olun, mutlu edin. Hoşça kalın.